Ya bu. Sayın bezmenler.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Abi Louisiana'daki hayalet eve sızmışlar galiba. Arkada diyorlar ki katılın bize. Ya bana ne sizin şeyinizden. Ananı sikeyim bakayım. Işınlandı bak, şuradan gördüm. <laughs> Oyunun başında bu arada bana en karanlık dereceyi seçtirdi. O yüzden yani önümü bile göremeyeceğim. İnşallah yani bağırmam. Bağırırsam çünkü ailem tarafından bir tacize uğrayabilirim. Bu ne? Oo. Aa, bizim karının değil mi o? Başarım geldi. Tamam. Gidelim. Kapanıyordu sanki arkamdan. He, anladım ama. Ben şimdi ilk kez Resident Evil oynuyorum. Yani hiçbir oyununu oynamadım. Abi çok karanlık. Şunlar kırılıyor. Turuncu şeyler kırılıyor. Buraya galiba bir şey gerekiyordu. Burada hamam böcekleri vardı. Ananı mı? Ananı mı? Bu ne? O ne lan? Ha, karga. Yani iki yıl içerisinde yirmiden fazla kayıp kişi haberi var burada. Abi bir şey çıkarsa bağırırım. Çok ciddiyim bu konu hakkında. Bilmiyorum bak, hatırlamıyorum hiçbir şey. Ya tabii babanın ne zaman çıkacağını, bizim karımızın bize ne zaman böyle birkaç hareket yapacağını biliyorum ama neredeydi hatırlamıyorum. E, bura boş. Üst kat abi o zaman. Kartla mı keseyim, ne yapayım? Bu ne? Karımızı çekmişler. Sübyancı orospu çocukları. Ay baba. Babanın Recep İvedik gömleği. Ulan en azından çalsaydım ya. Bu ne? <gasps> Benim karımı burada tutuyorlar. Neyse izleyelim şunu.
Who?
Ananı mı?
Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals.
Seni boğarım.
Speaking of which, make sure. Are we rolling?
Ay, sıkıştırdın.
All right, let's go.
Sıkıştırdın. Ha tamam.
Let's make a great cutaway. So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Hamamlar yok bak bu sefer.
Andre, what do you think?
Andre?
Ya nereye gitti bu adam ya?
Andre?
Orospu'ya bak, az önce laf yapıyordu, şimdi tek başına kaldı diye. Siktir lan. Popo. İlk sen in, ilk sen in. Git git. Bana ne, bana ne abi, sen in.
You first.
Ne?
Need to, what do you see? What is it?
Ananın şimdi var ya. Andre öldü öldü. Babacık geldi, babacık geldi. Aa, buradan çıkacak minnacık bir. Yapma. Abi ben bok suyunda mı yüzüyorum? Bu ne ya? Abi, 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 abi en sevmediğim şey. En sevmediğim şey. Yapma. Ananı mı? Ay. Of. Allah'ım ya Rabbim ya. Aç abi. Göremiyorum zaten önüm. Bu nasıl bir ayar? <laughs> Gibi de. Ah.
Mia?
Aç aç. Neyse. Karıcığım geldim. Balım uyan balım. Güzelim uyan.
Mia. Oh, thank God I found you. It's me. It's Ethan.
Ethan? Ethan?
What the hell's going on?
Daddy's coming. We need to go.
Babacık mı geliyor?
Daddy?
We need to go now!
Ba- ne bağırıyorsun?
Where are you taking me?
Someplace safe.
Babacığın yanına götürme ha. Ya niye domalıyorsun? Ne domalıyorsun?
What is this place? What'd they do to you?
Popo. Aa. Baba ne?
It's not here. Oh, we don't be a family.
Kafadan kontak mısın sen? Bebek var. Bebek. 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 Bebekte bir şey var mı? Bence bebekle ilgili bir şey yapacağım. Anlamı. <laughs> Ne yaptın amına koyayım? Tövbe estağfurullah ya. Yokuz. Mia? Tekmat tekmat. Amına. Ne oluyor lan? O onu sikeyim. Elime girdi.
Deserve this.
Öl amına.
Elime bok dökem. Bir daha döktüm. Abi ek iki kez. Aa, bir tane daha var mı? Ver onu da dökeyim. Abi ne yapacağım ben sana? Tecavüz mü edeceğim? Ha. Ne oluyor amına koyayım? <laughs> Amını siktim senin. Piç. Kodumun karısı senin. Mına koy. Yarım. Mına. Puh. Alo, köpenlik pizza. Alo. Işık mı geldi? He tamam tamam dur şimdi hatırladım. Yukarıda düğme vardı oranın galiba elektriğin. Ananı mı ananı mı?
It's okay.
Ne yapma. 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 Ananı sikeyim. Amına. Elim gitti. Elim gitti. Buradan mı? Ha. Amını sikeyim. Çık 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 çık. Çıkma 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 çıkma. Piç. Hah tamam öldü. I don't amına koyayım geber. Alsana şunu. Leşelim karnını amına kodum. Evet şu an bugün karımızı öldürdük. Türkiye simülasyonunda birinci günümüz. Devam ediyoruz.
Welcome to the family, son.
Baba! Annene orospu mu dedin sen?
Shit, oh shit, oh shit, he's not eating it, Jack! He's not eating it!
Shut the hell up, Marguerite!
I made that for him!
Get the hell out of here!
You're a son of a bitch!
Siktir orospu çocuğu. Sen de sana bu horsun o zaman. Yapma. Yapma. Anneanne. Anneanne zaten ölmüş ama. Allah'ım yarabbim. Burayı mı kırıyordu? Yok bur. Baba yapma. Baba! Ananı sikeyim. Baba. Ananın amı. Atla. Atla. Allah gelme. Gelme. Kaçırdı. Kaçırdı. Hay good boy'unu sikeyim. Baba amına koyayım, önündeydim, onu tuttur bari. Alo.
You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
<laughs> Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you playing with a full deck yourself, all right?
Are you kidding me?
Sikik taşak mı geçiyorum ben?
Like I said.
Abo.
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Now, first, you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Me? What about you?
No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions.
You're not gonna believe me if I told you.
Try me. Hey, put that door back up. Put that door back up.
Wait!
What are you doing?
Wait!
Amına koyayım. Pasta gibi amına koyayım. <laughs> Beyblade gibi dönüyoruz, ne oluyor? Kafasını kestim. Ananın ama artık.
Do I have your attention, boy? You're about to see something wonderful. Oh, fuck!
Buyurun.
طاطا طاطا، اليوم كس اختك اشعله بالشخاطه.
Bana. Ne ne şimdi var ya. Cadaloz ananı şimdi.
Sick.
Ananı mı? Oh, oh. Ya ben ne yapabilirim üstüme? Kangal gibi atladı ya. Oldu. <laughs>
All you have to do is accept her fucking gift!
Ya. Buna orospu. Hayır. Ne oldu? Ananı mı? Abi sanki ben burayı hatırlıyorum gibi. Oha artık ananın amı. Dalgayı ağzına vereceğim şimdi. Siktir git. Bu kadar hızlı nasıl yürüyorsun? Ah ah ah. Kus amına. E abi oluyor işte. Ha şöyle mi? Kartal Allah köpeğe mi kurda mı ne saldırıyor? Sal konuşamadım, saldırıyor. As gibi de. Abi bu antik şeylere tecavüz edeceğim böyle devam ederse. Iy. Dökül dökül ama. Hay kolumu sikeyim. Nereden başlayacağım bil bakalım. Ananın amı artık.
Senin gibi oyunun ben ta anasını s**. Hay şu antik paranızı sikeceğim şimdi. Vay baban kemüne. Gir girebiliyorsan buraya. Buraya giremez. Bura özel oda.
I'm an old man, son.
Girebiliyormuş. Babacık ananın amını yarrağını deşeyim artık. Bence ben aşağıya falan gideceğim. Bayağı bir işim var orada gibi. Yeşil mermi de ha. Av mermisi. Şimdi düşüncelerime göre ben aşağıya gideceğim. Bir tane oda vardı. O odadayken bayağı bir canavarla savaşacaktım. beş mermiyle de hepsini indirsem kafi bence. Şimdi burada ne diyor? Section room. Section room'daymış. Gidelim abi. Abi nereye gideceğim ya? Bak. Ne diyor? üç A ve Elizi. Şimdi Elizi bu. Craig. Şimdi üç A dediğine göre üç A adında üç A mı? Tamam. Zombi çıkacaktı. Geber. Aptal ucube.
I was gonna be a father.
Ne yapmış amına?
Find
Aa! Polis polis bizim polis.
and I will make him suffer.
E benim bunu öldürmem lazım o zaman. Göt, göt cebine soktu çünkü yani göt cebinden de çalamayacağımı düşünürsek. Shotgun mermisi bol. Şimdi bana bu kadar bol bir mermi verdiyse ve ben böyle bir yere iniyorsam boss fight var. Yuh amına. Ananın amını sikeyim. Hadi bakalım ikinci deneme. Ananın o var ya, an- ananın amını yarayım yarayım. O ananın amını ortadan ikiye böyle zlak diye yarayım. Amını siktim çocuğu. Ananın amı ya.
<sighs> Vallahi vuracağım kendimi yakında. Bismillah. Piç ananı sikeyim. Amına siktiğim çocuğu. Sen amını siktiğim. Umarım ölmüşsündür diye düşün. Ananın ama artık. Şükür ya. Sonunda. Amına. Ya. Amına kodumun. Allah'ım ya Rabbim, bu evdeki herkes deli olur mu ya? Babaanne niye yani? Niye böyle yapıyorsun babaanne? Abi ben buradan depar atar giderdim yani. Tamam o zaman bugünlük burada bırakalım. Artık bir dahaki oynadığımda buradan devam ederiz. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.